Hadi gel gidelim.
Hadi bakayım.
Ceyda.
Gel takayım seni.
Dolmaları da al gel gidelim, Barış imzala Adnan'la.
Hayır ya.
Bebeğim, ben yapmam öyle bir şey.
Adnan kim ki dost kalmak için dolma vereceksin? Boş versene.
Yani.
Allah Allah.
Ya niye gaz veriyorsun alttan alttan ya? Bırak.
Hayır.
Kız belki iyi olmak istiyor Adnan'la.
Kızım sen...
Hayır, biz veririz.
Ya ben kimseyle kötü olmak istemiyorum ki. Ama Adnan bana kinli yaklaşıyor.
Tamam işte sen Barış ile uzat.
Ben hep her şeyi, ben bak elimden geleni yaptım.
Yine yap.
Her şeyi yaptım ama tükendim artık.
Bir şey kaybetmezsin.
Yahu bu sefer şey yapacaksın.
Artık tükendim yani. bir yere kadar.
Hani ben-
Benim de canım var, benim de kanım var, benim de bir sabrım var.
Ya barış demiyorum ki.
Kızım sevgili ol demedik biz sana.
O zaman de ki kan benim damar benim, benimle barışır mısın de.
Arkadaşla barışma diyoruz.
Aynen.
Zorla ben seni götüreyim mi?
Ay kolyemi de takarmış.
Dani götürdü beni zorla de.
Bence zorlu olursa da
Ceyda.
Kutular bizim olabilir mi?
Hayır maalesef.
İstemiyor musun gitmek?
Sonra ben size belki onlar hediye getiririm.
Bakayım.
Kız nasıl bir...
Ceyda hediyelerini
Nazar boncuğu
Nuh diyor, peygamber demiyor.
Kız bırak altın kolyeyi.
Diyorum peygamber de diyorum ama Adnan demiyorum. <laughs>
Ay Allah seni.
Kalkın kalkın.
Fena oldu yalnız.
Kalkın arkadaşlar.
Buranın havası kaçtı.
Ama ben çok mutluyum şu anda. Bana kimse bulaşmasın.
Anladım.
Gitmeyin. Hep beraber yemek yiyoruz. Ver bakayım sarmadan.
Bak. Hadi pastayı kes.
Ama- Seni düşünen de kabahat.
Hani pasta?
Ne yaparsan yap.
E ben dedim size dinlemiyorsunuz ki beni.
Bu ne?
Gözüne takıyorsun onu uyurken. Benim çok ihtiyacım var öyle bir şey falan.
Ben böyle geleyim bir daha hiç açmayayım gözümü.
Bence sen onu ağzına yap.
Ceyda onu bana hediye etsene.
Gözüne değil.
Ceyda,
Ceyda onu bana hediye etsene.
Dur.
Hiç din duymazdan geliyor.
Yok o şu an başka bir...
Ya kız bir şeyini vermeyi sevmiyor zaten, sen de ısrarla onu
Bir dakika. Bu ne?
Yalnız ayakkabılara bakar mısın?
Verse ne olacak ki?
Çok güzel.
Verse ne olacak ki?
Yani.
Yani Ceyda'ya
Ay Gizem.
Bir şey diyeceğim, sana hiç hediye gelmemişti.
Gizemim benim, canım benim.
Keşke sana hediye gelseydi bana.
O ayıcığı buraya verir misin? O ayıcığın üstündekiler yiyecek.
Hangi ayıcık?
Veririm ben, önemsemem öyle.
Hmm. Sana da bunlar geldi.
Sana da mı gelmişti kız?
Bunları kapıya koyuyorlar. Her tek
Yoksa
Ay çok güzeller ya.
Daha orada birkaç bir şey daha var galiba
Doğru, bu da, bu da onun. Benimki dolapta duruyor.
Adnan, orada birkaç bir şey daha var galiba. Bir bak.
Vay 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 vay.
Geldi.
İyi insan lafın üstüne.
Cansınız.
Kanka onlar ne?
Adnan sen de mi hediye getirdin?
Sen ne dersen tamam.
Kardeşim hediye getirdim ben de ya.
Aa, ne getirdin?
Arkadaş hediyelere önem veriyormuş ya. Zamanda bize fan buluşmasından gelen hediyeler vardı. Dedim belki onlarla beraber eve götürür.
Almamıştı ki onları.
Ben, işte ben benimkileri aldım da onunkiler kalmıştı. Hani önem veriyor ya hediyelere.
Yalnız o ikinize ait bir
Tamam yok bak.
İkinize ait onunkiler derken.
Kendisine ait olanlar da var canım kardeşim.
Abi Melis'in elindeydi.
Hani bebek elbisesini görüp sevinmiştim ya, bak bebek patiği de vardı o zaman içinde.
Sen buraya şimdi niye geldin? Laf sokmaya mı geldin? Anlamadım.
Yo, laf sokmayı değil. Bir baktım ki hediyelere çok önem veriyorsun.
Evet veriyorum ama seninle olanlara önem ver.
Dedim bunları da- Bunları da bırakayım da. Ha çanta var, işine yarar belki. Çantayı seversin.
Sende duruyor mu peki benim fotoğraflarım? Astı mı evinin bir köşesine yoksa kenara mı kaldın?
Yok, kaldırabilirsin. Fark etmez. Sadece hediyelere verdiğin önemi görünce dedim ki belki bunlara da hediye.
Ben hediyelere önem veriyorum Adnan.
Ama bir şey fark ettiniz mi?
Önem veriyorum.
Herkese önemsendiği şeyler yolluyor insanlar.
Altın yollamışlar Ceyda'ya.
İşte önemsendiği şeyler yollanıyor.
Evet.
Nereye kardeşim?
Parayı-
Ben gidiyorum kardeşim.
Sana bir şey yollamışlar. Kardeşim.
Hediyeleri vereyim dedim sadece.
Biber dolması yer misin?
Yok kardeşim sağ ol.
Adnan bir dolma da al git.
Bak ben ne dedim, yemez dedim.
Bir dakika dur bakayım dur.
Ceyda ile Adnan birbirlerini umursamadıklarını söylüyorlar. Ama Ceyda hala Adnan'la uğraşıyor. Adnan eski hediyeleri getiriyor, Ceyda'nın gözünün önüne koyuyor. Ben anlamadım bu işten. Dili ayrı söylüyor, kalpleri ayrı söylüyor.
Senin yanlışını görüp de ben burada susamam. Tamam.
Benim hiçbir yanlışım yok.
İyi. Bu bana göre yanlıştı.
Sana göre.
Böyle ağladın, zırladın, hediye hediye dedin ya.
Sana göre, bana göre. Ya ne zaman ağladım, zırladım ben hediye dedim.
Tamam, bu hediyeleri de, bu hediyelere de sahip çık, tamam.
Neden bahsediyorsun ya? Ya ne, ne, neye ağlamışım, zırlamışım, neden bahsediyorsun ya?
Ya daha yeni hediyeler geldiğinde ağladın ya.
Evet sevindim çünkü mutsuzdum.
Tamam, zamanında o zaman gelen hediyelere de sahip çık.
Sevenlerim de bana güzel bir jest yapmışlar, bana hediye getirmişler.
Tamam.
Nasıl sana böyle mektuplar, börekler, ekmek arası peynirler getiriyorlar.
İşte herkese önemsediği şeyler yollanıyor.
Anladın mı?
Bana yemek yollanıyor çünkü ben yemeğe önem veren bir adamım.
Adnan vallahi bak yemin ederim şimdi. Kaç kaç. Kişi kendi bilir işi, kendi gibi bilir işi. Bye.
Gönülün senin mi olsun?
Kızım canlı müziğe geldi.
Adnan bugün ansızın e, Ceyda'ya eski hediyeleri götürme kararı aldı ve götürdü. Karşılığında izlediğimiz görüntülerde de Ceyda'nın üç beş iki taktiğini uyguladığını gördük. Çünkü Adnan sağdan kaçmaya çalışıyor, Ceyda sağı kapatıyor. Adnan soldan kaçmaya çalışıyor, Ceyda solu kapatıyor. Orada tatlı bir atışma yaşadılar ama neticede tatsızlık çıkmadan Adnan erkekler evine geri döndü. Artık kısmetse olur da çiftler değil, taktikler yarışıyor.
Ay.
Aman.
Bu da gitti. Aman kırılsın Adciye bardağı zaten.
Aman kırılsın Adciye bardağı zaten.
Adciye'deki nazar gitti.
Ceyda.
Ceyda.
Aşkım Onur.
Ceyda üzüldün mü?
Harbiden Ceyda.
Adnan'ın kafasının yarısı gitti.
Ya itiraf et. Adnan'a karşı hislerim var arkadaşım. Niye saklıyorsun, kasıyorsun kendini bu kadar ya? Ayıp bir şey değil bu.
Ceyda nazar çıktı artık barışacaksın söyleyeyim ben size.
Ben bilerek kırmadım o bardağı söyleyeyim.
Bilerek değil zaten.
Ayıp bir şey değil bu.
Ya ayıp bir şey alakası yok.
Bak bardak kırıldı diye üzüldüm.
Kız nazar çıktı nazar. Üzerinizdeki nazar çıktı. Aha.
Kız bardak kırıldı diye üzüldüysen sen bu adamı hala seviyorsun.
Ya zaten kız kötü hissetti.
Ya bardak kırılmasına üzülmüyorum. Ne? Hiçbir şey üzülmüyorum. Sadece bu gelen hediyelere duygulandım çok.
Olanlara, yaşanmışlar tabii ki de
Sen bu adamı hala seviyor musun Ceyda?
Asla sevmiyorum.
Kız biz bizeyiz. yetmiş sekiz milyon bizi izlemiyor.
Şuraya bağlı.
Ben de Paris Hilton'um zaten.
Açılmıyor aşkım.
Asla sevmiyorum.
Ceyda Adnan'ı seviyor. Ceyda Adnan'ı seviyor.
Ya sevmiyorum ben. Allah aşkına sevmiyorum ya.
Ah, buna konuş.
Buna konuş.
Sevmiyorum.
Bak ben değilim şu anda.
Seviyorum de.
Hayır,
Evlenmeye geldik. Bunu eğlenmeye evlenmeye geldik yapsanız daha güzelmiş.
Nefret ediyorum ondan, ben sevmiyorum. Nefret, nefret de bir duygudur demeyeyim ama duygusuz bir nefret bu. Duygusuz bir nefret.
Yalan söylüyorsun.
Kalbin hala onu görünce atmıyor mu?
Hayır, hiç de bile atmıyor. Asla atmıyor.
Konuş bakayım.
Ceyda, Adnan az önce şu kapıdan girince çok heyecanlandın değil mi?
Hayır, hiç heyecanlanmadım.
Mehtap'la gördük.
Çok heyecanlandım. Neden geldi acaba
Ay korkuyorum vallahi.
Ceyda babanı izleyecek, ona göre davran.
Çok komik oldu.
Ceyda neden geldi acaba dedin değil mi?
Kız dur bir kız iki dakika konuşuyor.
Trolleme kraliçe.
Kız troliçe. Bunu artık troliçe değil. Ayçeliçeyi silelim.
Aynen troliçe onun adı zaten.
Hayır canım öyle şey olur mu saçma?
Ceyda'cığım az önce Adnan buraya geldiğinde çok heyecanlandın değil mi?
Hiç heyecanlanmadım.
Acaba neden geldi? Acaba benim için mi geldi?
Ben de
dedin değil mi?
Ben bir an Ceyda için geldi sandım.
Ceyda'ya hediye falan getirdi.
Ben de Ceyda'ya hediye getirdi sandım çünkü Adcey yazıyordu şunun üzerinde.
Aynen.
Ben tahmin ettim zaten.
Ceyda, sen bu adamı hala seviyorsun ve belki de o adam da seni seviyordur.
Sevmiyorum, o da beni sevmiyor. İkimizin de sevgisi tamamen bitti. Bitti artık, yok yani.
Buna kim inanır acaba?
Kadir inanır.
Yok, o da inanmaz.
Ben inanırım, Adnan da inanıyor buna.
Kadir bile
Biz inanıyoruz ya.
Siz birbirinizle yalan söyleyip duruyorsunuz işte ama. Görünen köy kılavuzu istemiyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer ki bu adamı seviyorsan peşinden git.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.